Alan Turing, 1912-1954, İngiliz matematikçi, mantıkçı ve bilgisayar bilimi piyoneri olarak bilinen bir dehiydi. Turing, bilgisayar bilimine ve yapay zeka çalışmalarına önemli katkılarda bulunmuş, aynı zamanda İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası'nın şifrelerini çözme çalışmalarına liderlik etmiştir. 23 Haziran 1912 tarihinde Maida Vale, Londra'da doğan Turing, genç yaşlarda matematikteki yeteneğiyle dikkat çekti. Cambridge Üniversitesi'nde matematik okudu ve bu dönemde Turing makinesi adlı soyut bir hesaplama modelini geliştirdi. Bu model, günümüzde bilgisayar biliminin temelini oluşturan bir kavramdır. Turing'in en önemli başarılarından biri, savaş sırasında İngiliz hükümeti için çalışarak Alman Enigma şifreleme makinesini çözmesidir. Bu çalışma, müttefik güçlerin stratejik avantaj sağlamasına katkıda bulunmuştur. Savaş sonrasında Turing, ilk modern bilgisayarların tasarımına ve yapısına dair önemli çalışmalar yaptı. Ayrıca yapay zeka alanında Turing testi adlı bir kavramı önerdi. Bu test bir bilgisayarın insan gibi düşünüp düşünmediğini değerlendirmek için kullanılır. Ancak Turing'in hayatı trajik bir şekilde sona erdi. 1952'de eşcinsel olduğu suçlamasıyla hüküm giydi ve kimyasal hadım uygulanarak cezalandırıldı. 1954 yılında 41 yaşında intihar etti. 2013 yılında İngiliz hükümeti resmi olarak Turing'e verilen cezayı kabul edilemez olarak nitelendirip özür diledi. Alan Turing'in bilimsel katkıları ve etkisi, bugün hala bilgisayar bilimi, matematik ve yapay zeka alanlarında büyük bir saygıyla anılmaktadır. Aynı zamanda LGBT hakları konusundaki çabaları ve trajik yaşam öyküsü, Turing'in anısını önemli kılmaktadır.